Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TİGREAL oynayacağız. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım. Moskov'la beraber neler yapacağız. Güzel bir karakter Moskov'da. Alfa, Balmo, Change, Moskov. Güzel güzel. Takımımız güzel. Ben şuna başlayayım. Şöyle çekeyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Güzel, güzel, güzel hasar çıkardı. Güzeldi. Zorlamasan çok. Çok zorladım be. Neyse, güzel takas oldu. Ama ölme. Ölmemen lazım. Ölmemen lazım Moskov. Moskov ölmemen lazım. Güzel, güzel. Yani Mia'nın ölmesi güzel oldu. Moskov asist aldı mı? Aldı. Sen geri çekilsen. Ya TİGREAL'ım hani main'im sayılır. Bolca oynadığım bir karakter. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır ya. Hayır, geri, geri. Ah. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel bir maç oluyor. Moskov zırh gibi olacak var ya Moskov. 2.5K olmuş. Ama neyse, keşke onda kalsaydı ya. Killer. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama ateşle oynuyor ya. Geri çekil, geri çekil. Abi geri çekil ya. Sen niye geri çekilmiyorsun? Zorladın ya gereksiz. Aynen ya, aynen.
Hayır ya. Kötü oldu ya. Moskov neredesin arkadaş? Bravo. Çok iyi, bravo. Alacağımız maçı vereceğiz ya.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Yani alacağımız maçı vereceğiz.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde güreşirim.
Moskov geç mi doğuyorsun? Ne yapıyorsun? Gelsen abi şuraya ya.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Lan arkadaş 2,5 aydın adamlarla aynı oldun. Oho, seninle işimiz var ya. Lan itme itme. Of be ya. Neyse geri geri. Ya zorlama geri, özürlü.
Acılar ve kayıplar zafer için.
Şuradan kurtulduk çok şükür ya. Çok iyi be. Çok iyi be. <coughs> Ben bir base atıp geliyorum.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Hadi bakayım. Ya durmadan harita kontrol edeceğim. Çünkü bunun için, bunun yüzünden. Ya abi ya. Uf, saçma sapan oynadım ya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Lana ne kanser bir karaktersin ya. Git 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 git. Alfa'ya git, Alfa'ya git. Dyrroth sıkıntı bir karakter. Alfa daha sıkıntı tabi.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Aldı. Onu da aldı. Çok iyisin be. Çok iyisin be Moskov. Devam edelim, devam edelim. Devam edelim.
Beklentiler elini bitebilir.
Oha. Lan öleceğim lan.
Of be, çok iyi oldu be. Ah Leslie, çok iyi be. Maç burada bitti zaten. Maç burada bitti.
Vücutta ölüm olsa bile kimse
Ölmem değil mi? Bu arada <laughs> minyon öldürdü ya. Şaka gibi ya, sonradan gördüm. Neyse, sıkıntı yok. Moskova 7.3K olmuş. 7.5K'de.
Görevidir.
Ya kastırmayalım, adamlar kastırırsak sıkıntı. Başımıza bela olurlar. Şu yukarı çıkıyorum ben. Ne oluyor be? Vallahi bir şeyler oldu orada ama sadece Mia'yı mı aldık? Hayır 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 hayır. Neyse. Hayır Moskova ya, görmüyor musun? Geliyor işte. Kaç. Saçmaladın ya.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenim.
Ya orada Moskova'yı gördüm, atlayayım dedim de. Gerek yoktu aslında, gereksiz de.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Ha şimdi adamın neden buff'ını alıyorsun ya?
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Abi abi. Neyse ikisini aldık bari. Aldık da ikimiz gitmeydik ya. Lan kimse yok mu bizden? Çok iyi. Hadi bir tane daha. Bir tane daha alalım. Olmadı. Bir tanesi daha alabilseydik. Neyse sıkıntı yok.
Her şey imparatorluk için.
Bence de Lord'a girin. Alfa gel. Alfa oradan geri çekil ya, gerek yok. Gel abi gel. Çok iyi, çok iyi.
İçinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı Her daim sizin için olacak.
Hadi abi, hadi abi bitirelim. Abi ya kimse yok mu? Satıyor ya. Birisi satıyor ya takımda. Ya Change o kadar girmene gerek yok ya.
Düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza savaşmaya devam.
Geldiler. Hadi abi, hadi abi. Ortaya gel. Gel ortaya gel. Gel ortaya gel. Abi sıkıntılı bir maç ya.
Gerçek bir adam asla saklanmaz. Savaş yalnızca acı getirir.
Ya Balmond sen ne sıkıntılı bir adamsın ya. Ya ihtiyacın yok, gerek yok ya o kadar. Oho abi ya. Abi bu takımda olmaz ya. Of. Neyse yapacak bir şey yok. Ya bir aklı başında Change iyi oynuyor. Moskov zaten Allah'a emanet. Dur bakayım öldürebilecek mi? Öldürdü, çok iyi. Sadece kill peşinde koşuyor ya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Lord'a gel, Lord'a gel.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu yönetirim.
Eritirsiniz. Lord'u eritirsiniz hadi. Çok iyi. Geri çekil.
Lan abi ben de girmesini bilirdim. Sen ne özürlü bir adamsın ya. Sen ne özürlü bir adamsın ya. Aklına uyup ben niye gittiysem. Öldü. Change de öldü. Neyse yapacak bir şey yok bari, bayağı bir kule açtı. Adam akıllılık etti ya. Yoksa bunlara kalsa yenileceğiz. Öldü öldü. Biri daha öldü sanki. Çok iyi be Moskov. Bitirdi be adam. Tek başına maçı bitirdi.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Hadi abi gelsene ya. Ya bu ne sıkıntılı bir takım ya.
Büyük bir şövalye
Neyse sıkıntı yok. Hepsini... Ya. Oha ya. Oha ya. Ya kolayca bitebilecek maç bitmiyor ya. Adam daha ne yapsın Moskov? Neyse.
İnancımız her karanlığı aydınlatır.
Ya böyle böyle bitecek zaten maç ya. Yani böyle giderse yenileceğiz zaten. Abi öndeyim ben hadi. Hadi abi. Ya hayır ya. Çok iyisin be. Tamam neyse bana vursun, bana vursun. Bana vursun sıkıntı yok. Abi şaka gibi ya. Maç kaybettik herhalde. Neyse yapacak bir şey yok. Bu maç da böyle olsun.
İnşallah Leslie oyunu bitirmez yani. Aa, Lord da geldi. Ya benim de hatam var. Ben de kötü oynadım. Balmond zaten yani sadece orman için yaratılmış. Gerizekalı. Gerizekalı Balmond. Hadi Moskova. Abi hasara bak ya. Ya hayır ya. Hayır ya. Kaç Balmond, kaç kaç kaç. Gerizekalı. Bitti maç. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Change tutabilir mi? Ultini mi açsan acaba? Ultisi yok herhalde. Ya şu oyunda yani tek akıllı oynayan Change. Alfa ölmeye mi gidiyorsun ya? Özürlü gibi ya. Ya ben niye bu kadar hemen ölüyorum? Yo iyi de yani.
Ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir. Beklentiler bir gün
Change ölme be, ölme be. Abi yemin ederim Balmond yüzündendir. O salak yüzündendir.
Her şey imparatorluk için. Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Bana değsin, bana değsin. Sıkıntı yok. Ultiler bana atsınlar. Abi adam içine girdi ya. Oy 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 oy.
Hayır ya. Ya bitsin artık maç ya. Vallahi sıkıldım ya. Ver abi ya. Bu nasıl bir maç ya? Ver ya. Hadi arkadaş, hadi arkadaş. Abi bitsin artık ya. Bu nasıl bir maç ya? Berbat bir maç ya. Böyle bir maç yok ya.